Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde aralıksız çalışmalarına devam ediyor. Hırsızlık Büro Amirliği ekiplerince Nevşehir'de yapılan 8 evden hırsızlık, 3 iş yerinden ve kurumdan hırsızlık, 2 oto hırsızlığı, 1 otodan hırsızlık ve 2 açıktan hırsızlık olayı olmak üzere toplam 16 olayda 9 şüpheli şahsa işlem yapıldı. Ahlak Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmalarda 2 çocuğun cinsel istismarı, 1 cinsel taciz ve 1 fuhşa teşvik, aracılık ve zorlama suçu olmak üzere toplam 4 olayda 3 şüpheli şahsa işlem yapıldı. 1 şüpheli tutuklandı. Yan kesicilik ve dolandırıcılık Büro Amirliği'nce yapılan çalışmalarda 3 dolandırıcılık olayında toplam 5 şüpheli şahsa işlem başlatıldı. Aranan şahıslar Büro Amirliği'nce yapılan çalışmalarda haklarında çeşitli suçlardan dolayı yakalama ve UYAP aranması bulunan 13 şahıs yakalanarak adli mercilere sevk edildi. Yakalanan şahıslardan 5 şahıs tutuklandı. 8 şahıs serbest bırakıldı. Kayıp şahıslar Büro Amirliği'nce yapılan çalışmalarda kayıp müracaatı bulunan 6 şahıstan 3 şahıs önceki haftalardan aranan 2 kayıp ve diğer illerde aranan 1 kayıp bulunarak ailesine teslim edildi. Resmi ekiplerin şüpheli şahıslar ve araçlar üzerinde yapmış olduğu çalışmalarda 2 şüpheli şahıs kontrol edildi. Yapılan kontrollerde 0,86 gram metamfetamin, 1 adet ruhsatsız tabanca ve 3 adet mermi ele geçirildi. Şahıslar hakkında adli işlem başlatıldı.